Maide otuz altı Kırık Meal. İnnellezîne muhakkak o kimseler ki keferu kafir oldular. Lev enne lehum eğer onlar için olsaydı ne ma o şey ki nerededir? Fil ardı yeryüzündedir. Ne olduğu halde cemi'an hepsi bir olduğu halde daha ve mislehu onun bir misli de neyle beraber olduğu halde ma'ahu onunla beraber olduğu halde ne için? Liyeftedu fidye versinler için neyi? Bihi onu yani fidye verip kurtulsunlar için neden? Min azabi yevmil kıyameti kıyamet gününün azabından ma tukubbile kabul olunmaz kimden? Minhum onlardan ve lehum halbuki onlar için vardır ne? Azabun bir azap, öyle azap ki elim acı verici. İnnellezîne keferû lev enne lehum mâ fil ardı cemî'an ve mislehu ma'ahu liyeftedû bihi min azâbi yevmil kıyameti mâ tukubbile minhum ve lehum azabun elim. Şüphesiz o kafir olanlar var ya, yeryüzündeki her şey ve bununla beraber bir misli kendilerinin olsa da kıyamet gününün azabından kurtulmak için onu fidye verseler onlardan asla kabul edilmez ve onlar için pek acı verici bir azap vardır.